Onun dışında yeni programlar öğreniyorsunuz. Photoshop, Illustrator, InDesign vesaire gibi programlara artık giriş yapmış bulunuyoruz. Mesela atıyorum bir tasarımcı lazımsa o firma üniversiteye geliyor ve diyor ki hani bize tasarımcı lazım. Bizim hocalarımız da diyor ki bak böyle bir yer var, denemek ister misin? Bir C V bırak istersen vesaire gibi stajda bize gayet yardımcı olacak. Yani benim çoğu arkadaşım, çoğu hocam sayesinde aslında Kütahya'da staj yapıyor. Dijital ortamda, reklamcılık, televizyonda ve atıyorum eğitim alanında da hatta öğretmen olarak da bunu bölümü yapabilip okuyabiliyorsunuz, e, iş bulabiliyorsunuz.
Merhaba.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
E, tabii. Öncelikle adım Onur, soyadım Çam. Dumlupınar Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim.
Peki bize bu bölümü birazcık anlatabilir misin? Bu bölümü tercih etme süreci nasıl oldu ve bölümün içeriğinden bahsetmen mümkün mü?
Tabii e, bu bölüm görsel iletişim tasarımı aslında eski adıyla grafik tasarım. E, yetenek sınavıyla alan bir bölümdü. Ta ki ismi değişene kadar ismiyle beraber yetenek sınavı da kalktı. Aslında benim e, merakım e, böyle lise üç, lise dört zamanındaydı. Lise üçe kadar farklı bir meslek dalını tercih ediyordum. Sonradan daha çok dijital ortam ve bilgisayarla daha çok adapte olmaya başlayınca e, biraz görsel iletişim tasarıma kaymaya başladım. Bunun yanında e, görsel iletişim tasarımı aslında birçok e, seçenek sunduğu için ve görsel zeka geliştirdiği için e, görsel iletişim tasarımı konusunda karar aldım lise son sınıfta. Hazırlanırken ama bir yandan da kaygım vardı. Çünkü e, biraz da yetenek isteyen bir bölüm. E, tabii bu yetenek sınavı kalktığında bu kaygım biraz kalkmaya başladı hani artık. E, çünkü yetenek dağılmıyor ve orada yapabileceğime inandım. Onun dışında e, görsel iletişim tasarımı aslında benim açımdan çok güzel ve çok eğlenceli bir bölüm. Böyle bahsedebilirim. E, aslında seçme sürecimde de şey oldu. Biraz e, dediğim gibi bilgisayar ve teknolojik artık teknoloji çağına ilerlemeler oldukça yani gündem ve yaşam tarzı artık teknolojiye daha çok kaymaya başladığı için seçim alanı daha fazla olduğu için bir nevi seçim tarzım bu oldu.
Peki bölümde ders içeriklerinden bize bahsetmen mümkün mü?
Tabii e, e, ilk sınıfta yani birinci sınıfa başladığınızda aslında lisede gördüğümüz daha çok sözel dersler, e, gör, e, Türk dili, onun yanında inkılap tarihi, İngilizce vesaire. Bunun yanında bölümün getirdiği ilk seneki dersler e, temel sanat, temel sanata giriş, grafik desen ve sayısal ortamda tasarım dersleri oluyor. Ha, bu dersler aslında daha çok programları tanıma, programlarla tanışma, biraz da program dilini öğrenme. Aynı zamanda yeni bir atmosfere, yeni bir yere giriyorsunuz. Sanat nedir? Sanat nasıl oluşur? Nerede başlamıştır? Gibi temel kavramları aslında öğreniyorsunuz ilk sene. Daha doğrusu ilk dönem diyeyim. İlk dönem böyle geçtikten sonra ikinci dönem ek ders olarak fotoğrafçılık dersi gidiyor.
Fotoğrafta denge, fotoğrafla ilgili kısacası her şeyi ve makineyle ilgili her şeyi öğreniyorsunuz. Bunun yanında programlar biraz daha artık proje yapma üzerine ba- devam ediyor. Yani ilk sene böyle geçiyor. Ee, ikinci sene ise artık çizimden bir yana bırakabiliyoruz. Çünkü artık programlar işin içine girmeye başlıyor. Full uygulama oluyor. Uygulamanın yanında yeni programlar geliyor. Farklı program dilleri öğreniyorsunuz. Aynı zamanda bu programlar e, İngilizce çünkü global bir dil olduğu için global olarak geliyor. Yani program dilini çok zor değil ve çok rahatlıkla öğrenebileceğimiz bir program dili var. Onun dışında yeni programlar öğreniyorsunuz. Photoshop, Illustrator, e, InDesign vesaire gibi programlara artık giriş yapmış bulunuyoruz. Onun dışında diyebileceğim çok eğlenceli çizimler yapıyoruz ve bunları sanal ortama döküyoruz. Sanal ortama dökerken bir nevi kendinizden de bir şeyler katıyorsunuz. Tabii katarken bunun yanında öğrenmek istiyorsanız bir nevi araştırmaya da çok çok fazla araştırma yapmak, çok donanımlı olmak zorundasınız. Çünkü bilmediğiniz bir konu üzerinde tartışamaz ve onun üzerinde bir şey yürütemezsiniz. İlk başta bir teoriye döküp teoriden sonra artık e, uygulamaya ve pratiğe dökmeye başlıyoruz. İkinci sene de böyle geçiyor diyebilirim, şu an ikinci sınıftayım.
Peki dersleriniz teorik ağırlıklı mı geçiyor yoksa pratik ağırlıklı mı?
Dediğim gibi sadece e, ilk sene biraz teorik ağırlıklı geçiyor. İlk dönem, yani kısacası evet ilk sene. Ama ikinci sene artık pre- teoriden çıkıp pratiğe dönmeye başlıyor bu. İlk sene teori bittikten sonra hani artık bir şeyleri oturtuyorsunuz. Bir sene ko- kolay değil. Ondan sonra ikinci sene geçtiğinizde sizden bu teorileri pratiğe dökmenizi istiyorlar. Ve aslında geri kalan iki, üç ve dördüncü sene hep e, pratikle geçiyor, hep uygulamayla geçiyor diyebilirim.
Peki bu üniversiteyi neden seçtin?
Üniversiteyi seçmemde açıkçası iki temel neden vardı. Birisi uzun yolculuk yapmayı hiç sevmiyorum. Yakın olduğu için, ben Bursa'da oturduğum için Kütahya'ya çok yakın. İkinci nedenim ve en önemli nedenim ise ben e, üniversiteleri araştırırken Kütahya Dumlupınar Üniversitesi çok e, fakülte olarak, Güzel Sanatlar Fakültesi olarak genç bir üniversite. Daha bu sene yirminci yılına girecek. Yani diğer üniversitelere kıyasla genç bir üniversite. Aynı zamanda akademik yapısında hani Türkiye ve dünya çapında başarı almış akademisyenler ve hocaları var. Bu biraz etkili oldu. Ve hani oradan çıkan öğrencilere de baktığım zaman güzel sanatlardan bizim bölümden çıkan öğrenciler belli yerlerde belli başarılı başarı elde etmiş öğrenciler olduğu için yani seç açıkçası Dumlupınar'ı seçmemde etkili bir nedendi.
Peki üniversitenin sana sağladığı avantajlardan ve dezavantajlardan birazcık daha bahsetmen mümkün mü?
Ee, tabii üniversitenin aslında bana ders olarak avantajı çok fazla. Çünkü şehir olarak da öyle. Kütahya küçük bir şehir ve hani böyle eğlene ya da sosyalleşebileceğiniz aslında kafe çok fazla var. Ama diğer büyük şehirlere nazaran biraz daha kısıtlı bir alanda kaldığınız için derslerine yöneliminiz bu sefer daha fazla oluyor.
Onun dışında e, bir dezavantajı bu. Sosyal ortamı pek kuramıyorsunuz ama onu e, kapatabiliyorsunuz sonradan. Avantaj olarak da küçük bir şehir, derslere adapte olabiliyorum. E, öğrenci sayısı yani fakülte bizim fakülte açısından çok fazla değil. Hocaların seninle ilgilenme şansı fazla oluyor. Ve üniversite hani bizim daha çok dijital medyayla uğraştığımız için dijital donanım açısından çok iyi. Hani bu yönden bana avantajları çok fazla diyebilirim.
Peki akademisyenlerin size bakış açısı nasıl? Onlarla iletişiminden de biraz bahsedebilir misin?
Ee, tabii ilk önce ilk sene oraya gittiğimde e, bütün hocalarım bize şey dedi. Yetenek sınavı kalktığı için buraya yetenekle gelmediğinizin farkındayız. Ve size en başta hani ben ilk baş güzel sanatlara gittim. De- Dedim ki hani benim resmim yok. Nasıl burada olacağım? Bana ilk çizik atmayı öğrettiler. Bildiğiniz kalemle düz çizik atmayı öğreniyorsunuz. En temelden başlatıyorlar yani açıkçası. Ve bu benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü yetenekle gelmeyen bir öğrencisiniz ve oradan sizden bir şey yapmanızı beklemiyorlar aslında. Onlar size bir şeyler aktarıyorlar. Ve hani benim hocalarım, kendi hocalarım adına konuşursam gayet güne kadar hepsinden verim aldım. Hani titizlikle üzerinize düşebiliyorlar ve takıldığınız zaman direkt odasına gidip kapısını çalıp hani hocam burada bu vardı diye size zaman ayırabiliyorlar. Hani o gün olmasa bile size bir saat ve bir zaman dilimi veriyorlar. Yanına çağırıyorlar. Yani bu bölüm açısından gayet ilgililer diyebilirim.
Peki okulun sosyal yapısı nasıl? Kulüpler aktif olarak çalışıyor mu? Aktif bir kampüs yaşamı var mı?
Ee, üniversitemiz genç bir üniversite olduğu için yani diğer üniversitelere nazaran yine üniversitede e, ciddi anlamda sosyalleşme çok iyi. E, ben bunu çok beğenmiştim. Hatta çok şaşırmıştım. İlk böyle bir ilk yine ilk sene gittiğimde bir oryantasyon diyorlar ama ben şey sanıyorum hani böyle hocalar toplanıyor, toplantı yapıyor. Değilmiş aslında. Öyle bir bir alan oluşturuyorlar. Bizim tırmanma duvarı diye bir yerimiz var kocaman. Orada yaklaşık iki yüze yakın şu an üniversitenin kulübü var. E bunların yüzde sekseni aktif diyebilirim. Yani ben çok fazla aktif kulüp gördüm. Hani aynı zamanda bu kulüplere iki dönemlik bizim oryantasyon açılıyor. İki dönemde de gidip kayıt olab üye olabiliyorsunuz. Ve bu kulüpler hem yerelde bazı kulüpler hani şehirlere açılıyor. Hani sadece yerelde kalmıyor, aynı zamanda diğer üniversitelerle beraber yürütüyor. Özel günlerde tabii her okulda olduğu gibi bizim okulda da üniversitede de aynı şeyler devam ediyor. Kulüpler ve üniversitenin kendi yaptığı etkinlikler de var. Diğer sosyalleşme açısından e, dediğim gibi mesela atıyorum bir kulübe üyesiniz. O kulüp dışarı çıkacak. Yani farklı üniversitelerle kaynaşabilip aynı zamanda farklı üniversite arkadaş ediniyorsunuz. Bunun dışında bahar şenliklerimiz oluyor. Bahar şenliklerimiz farklı sanatçıların geldiği, e, yaklaşık tahminen iki veya üç gün süren sabahtan akşama kadar e, bir bahar şenliğimiz oluyor. Aynı zamanda Dumlupınar Radyo var bizim üniversitemizde. Üniversitenin kendi radyosu ve Dumlupınar T V var. İkisinin işbirliğiyle bir büyük bir alanımız var bizim yine dırma, tırmanma duvarından ayrı.
On, onda ise yine eğlenceler düzenleniyor. Hani bahardan ziyade daha havaların böyle güzel olduğu, vizelerden sonra kafa dağıtmak için, finallerden sonra vesaire. Öyle gayet sosyal bir üniversiteye sahibiz diyebilirim.
Süper. Peki kampüs içinde öğrencilerin sosyalleşebileceği kafe tarzı alanlar bulunuyor mu? Veya kampüsün hemen dışında?
Ee, tabii yani üniversitemizin içinde her kampüsün e, kendine ayrı kantini var. Kantin dışında üniversitemizin e, üst tarafında e, bu yani toplanabileceğimiz dediğim gibi o büyük bir alan var böyle yuvarlak. Orada üniversite gençlerinin oturup gayet rahatça muhabbet edip sohbet edip bir şeyler içip yiyebileceği bir yer. Onun dışında e, kantinin açısından bayağı büyük kantinlerimiz var. Özellikle İ B F kantinimiz <laughs> bayağı büyük. Ve e, donanım açısından da e, spor açısından da bakarsak e, olimpik yüzme havuzu var. Aynı zamanda kapalı spor salonuna oraya gidip üniversite öğrencisiyseniz kayıt olup orada spor yapabiliyorsunuz haftanın yedi günü. Böyle diyebilirim.
Peki bölümünüzde zorunlu staj uygulaması var mı?
Bölümümüzde zorunlu staj uygulaması e, var. E, son sene veya üçüncü sene diyebiliyorum. E, son sene bir staj uygulaması zorunlu olarak yapıyoruz.
Peki gönüllü staj veya zorunlu stajda öğretmenleriniz, hocalarınız size yardım sağlıyor mu veya okul?
Ee, tabii yani bizim bölüm e, tasarım açısından olduğu için biliyorsunuz Kütahya porseleniyle ünlü bir şehir ve bunun yanında tabii firmalar var. Bizim üniversitemizin veya hatta kampüsümüzün e, bu firmalarla anlaştığı firmalar var. Mesela atıyorum bir tasarımcı lazımsa o firma üniversiteye geliyor ve diyor ki hani bize tasarımcı lazım. Bizim hocalarımız da diyor ki bak böyle bir yer var, denemek ister misin? Bir C V bırak istersen vesaire gibi stajda bize gayet yardımcı olacak. Yani benim çoğu arkadaşım e, çoğu hocam sayesinde aslında Kütahya'da staj yapıyor. Hani bunun dışında hocalarımız tabii araştırdığı farklı yerler de var. Farklı yerlere de bakıyorlar. Tabii bizim bulamadığımız, zorlandığımız yerlerde kendileri de bize hani gelip kapımızı çalıp bizden bulmamız için ricada bulunabilirsiniz diyorlar. Gayet böyle ilerliyor.
Peki bu bölümün mezunu tam olarak hangi alanlarda, hangi sektörlerde çalışabilir?
Aslında ben bu bölüme girmeden önce bir yazıda İs- İsveç çakısı denecek bir bölüm aslında bu. Çok fazla fonksiyonu var. Hani bu bölümde aynı zamanda web tasarımı, oyun tasarımı görüyorsunuz, fotoğrafçılık dersi alıyorsunuz. Bunun yanında grafik tasarım, hareketli animasyon, normal animasyon. Yani dijital ortamda reklamcılık, televizyonda ve atıyorum e, eğitim alanında da hatta öğretmen olarak da bunu bölümü yapab okuyabiliyorsunuz, e, iş bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi çoğu alanda iş bulabiliyorsunuz aslında. Hani fotoğrafçılıktan başlayıp e, en uzun hatta bir T V'de bir tasarımcı olarak da çalışabiliyorsunuz. Aynı zamanda fabrikalarda vesaire. Çoğu yerde çalışabiliyorsunuz.
Peki senin geleceğe yönelik bir planın var mı? Sen hangi alanda çalışmak istiyorsun? Yani kafanda bir taslak.
Ee, geleceğe, evet, yani geleceğe yönelik planlarım var. Yani bazen de kafa karıştırıcı olabiliyor çünkü çok fazla seçenek var. Hani hangisine yoğunlaşacağına karar vermeniz lazım. Şu an benim kafamda e, iki alanda yoğunlaşmak var. Bir web tasarım, bir de hareketli animasyon. E, çağımız yani biraz da araştırmak lazım dediğim gibi. Çok fazla seçeneğiniz var. Hangi birisini seçmek zorundasınız. Ha, tabii farklı alanlara da yönelebilirsiniz ama birine ağırlık veriyorsunuz bir süreden sonra. Ha, benim kafamda da bu ikisi var diyebilirim.
Peki sence bu bölümü hangi kişilik özelliğine sahip insanlar okumalı?
Ee, evet, bu bölümü e, tercih ettiğimde benim de zorlandığım yerlerden birisi buydu. Çünkü e, hani or, gidiyorsunuz kişisel özelliklerinize ve kendi e, düşüncelerinize biraz da yakın bir bölüm olması lazım zorlamamanız için. Merak eden, düşünen, araştırmayı seven, e, görsel zekası kuvvetli, çizimi seven, boyaları seven, bunlarla bunları seven kişiler aslında bu bölümü gayet rahatlıkla okuyabilir diyebilirim.
Peki her şey tamamen bilgisayar üzerinden mi ilerliyor şu an sizin bölümünüzde, yoksa yine normal çizime, el yeteneğine e, yönelik şeyler de derslerinizde var mı?
Ee, tabii çizim aslında bölümden çıkmıyor. Çünkü e, biz çizimi yaparken yani projeyi yaparken aslında bilgisayar geçirmeden önce bir kağıt üzerine bir taslak atıyoruz, bir eskiz atıyoruz. Bunu eskize attıktan sonra bilgisayara geçmek e, zorundayız. Aslında en başta e, temelden başlıyorsunuz. Normal bir çizikle başlıyorsunuz. Onu bir büyük bir çizeceğiniz bir projeye dönüştürüyorsunuz kağıt üzerinde. Renklendiriyorsunuz ve renklendirdikten sonra bunu dijital ortamda çizmeye başlıyorsunuz. Dijital ortama aktarıyorsunuz. Yani di- teorik açıdan da mesela atıyorum ilk sene ve ikinci sene e, hatta üç dörtte diyelim. Bütün seneler aslında tipografi dersleri alıyoruz. Harf nedir, nasıl yazılır, harfle ilgili bütün teorileri alıyoruz. Bu tipografi olmazsa olmazımız zaten bir logo tasarlarken vesaire bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Onun için teoriklerle beraber uygulama e, ağırlıklı teorik diyelim daha çok. Hani uygulama ağırlıklı teori gidiyoruz.
Peki bu bölüm için İngilizcenin önemi nedir?
E, İngilizcenin önemi aslında ben e, bu bölümü seçerken e, biraz da bunda şey yapmıştım. Çünkü İngilizcem o zamanlar kadar iyi değildi. E, aslında zorunlu bir İngilizce yok. Hani zorunlu almıyorsunuz. Hazırlık olarak zorunlu bir İngilizceniz yok. Ama program diline biraz aşina olmanız lazım ki kolaylık e, yaşayabilirsiniz. Aslında e, programların isimleri farklı ama içerik olarak yani pencereleri vesaire birbirine çok benziyor. Sadece program dilini biraz oturtursanız aslında gayet üstünden gelebileceğiniz bir bölüm.
Peki sen tercih dönemine tekrar dönebilecek olsan tekrardan bu bölümü yazar mıydın?
Ee, bu bölümü tekrardan yazar mıydım? Direkt evet, hani hiç düşünmeden tekrardan bu bölümü yazardım. Çünkü bölüm hani öğretirken aynı zamanda eğlendiriyor ciddi anlamda. Hani hani bir şeyler eksik mi diyorsunuz? Sonra eğlence kısmı işin içine girdiğinizde daha çok hoşunuza gidiyor. Daha çok öğrenmeye başlıyorsunuz. Daha çok. Bir de dijital ortama geçiş yapıyoruz artık hani çağımızın gereği. Artık çoğu şey sosyal medya, hani hepimiz e, şey oldu, ikna oldu. Yani daha çok zaman harcadığı yer. Ve artık her şey hareketlenmeye başladı. E, dijital ortam, oyunlar vesaire bayağı arttığı için bu bölümün avantajları da fazla. O yüzden hiç düşünmeden seçebilirim diyebilirim.
Peki aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Vermek istediğim tavsiye e, hani en büyük, yani ben çünkü dediğim gibi on bir ve on ikiye kadar hep şeydim, farklı bir düşüncedeydim. Ama farklı bir alana yöneldiğiniz zaman yani aslında buymuş diyebiliyorsunuz. Orada kendinizi nerede ben bunu yaparım diyebiliyorsanız ve hissediyorsanız o bölümü seçin.
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.